Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Yine bambu e, biyomunda hayatta kalmaya çalışacağız. Tabii ki de. Bir önceki seride zaten e, en son evi yapmıştım sanırım. Bu kadar. Onun dışında şey e, seri dışında, daha doğrusu e, video kaydı dışında bir şeyler yaptım ben tabii ki de. Gördüğünüz üzere elmas kazmam var işte, madene indim. Şöyle gösterecek olursam demir. Burada da bayağı bir demir vardı. elli bir tane varmış oha. Burada seti tamamlayabilirim sanırım diye düşünüyorum artık. Yani sonunda artık. Şöyle kafalık. Bir de pantolon kalmış. Neyse. Bu bölümde sizlerle beraber, bu arada elmas kazmayı yaptım ama şey de hani elmas kazmayla beraber bir de obsidyen kazdım. Gördüğünüz üzere. Onları da şey yapacağım. Onları da tabii e, onlardan şimdi portal yapacağım. Şuraya bir yere zaten düşünüyordum. Şurası. Özellikle şu ağaç. Çok iyi olur benim için. Hmm, Başka diğer obsidyenleri, diğer iki obsidyeni zaten şey için kullanacağım. Zaten gereken portal için gereken on tane. Bir iki tanesini şey büyü masası için harcayacağım. Diğer ikisini bilmiyorum artık. Balta. Yani hazırlanıyorum şu anda. Demek istediğim şu o yani. Kürek. Gerçi evet gerekecek ya. İlla ki kürek gerekecek. Tamam, çok iyi. Şöyle. Evet, hazır gibiyiz. Sadece blok falan kaldı da. Ha, varmış aslında bloklar. Tamam. Sanırım şimdilik oldu. Evet, bugünkü bu bölümde ne yapacaktık? İşte obsidyen, obsidyenleri obsidyenlerle şey yapacaktık. Adını unuttum. Yani portal yapıp içerisine girecektik ve nereye çıkacaktık? Onu bulmam lazım. Onu düşünmem lazım. Pek hatırlamıyorum çünkü. Hmm. Şey, neydi onun adı? Piglin Kalesi'ni bulmaya çalışacağız kısacası. Bir de e, Ender Endermenleri ben şey videodan sonra keserim zaten. Sadece Blaze çubuklarını toplasak yeterli olur diye düşünüyorum. Yani bu kadar yani. Şablon bulmak lazım zaten. Bir sonraki serilerde şey e, yapmam gerekecek çünkü. Hani Netherite bulacağım. Nether külçesi. Onlardan setimi güçlendirmem lazım. Neyse, ben bu yolu yapıp geleyim o zaman. Evet, şöyle gördüğünüz gibi küçük bir yol yaptım. Bunu ileriki, ileriki zamanlarda zaten güzelleştiririz. Şöyle de yapayım. Evet, gayet güzel oldu diye düşünüyorum. Biraz kalın oldu tabii ama neyse. Yani büyük yol oldu. Şunu da yakalım hemen. Şu demirleri de alayım bu arada. Orada durmasınlar yani. Yani tekrar neyse.
Durmasınlar kısacası. Hmm. Evet, ben şu çakıl taşı varmış bizde. Çok güzel. Bir önceki bölümlerden bulmuştum zaten. Ya da yok sanırım yani. Ya da video dışı da yapmış olabilirim bu arada. Bu da muhtemel bir durum. Evet. Yakıyorum. Yaktım. Çok iyi. Yemek farmı daha yapmadığım için şu anda karpuz alıyorum yanıma. Şimdi tabii yemek farmı da yapmam lazım şu anda. Ama benim de yapabileceğim bir şey yok yani. Artık sonraki seferlerde yapmaya çalışırım. Oo, güzel. Güzel bir biyomda bu arada doğduk. Yakınlarda kale varsa daha da güzel olacak bu arada. Bu biyomda neden güzel dedim? Neden güzel dedim? Böyle ta- e, kemik kemik blokları var. Bunlardan kemik tozu yapabiliyorsunuz. Dönüştürebiliyorsunuz bu blokları. O yüzden de benim için bayağı ideal bir durum. Yani o yüzden seviyorum bunu. Hem de şey bizim ta- normalde tarla yapmamız gerekiyor. O tarla için özellikle çok güzel olacak. İşe yarayacak yani. Şunu da alayım mı? Yok, almayayım şu anlık. Çünkü alırsam eğer düşme ihtimalim var. Ben ondan korkuyorum işte. Aşağı bir bakayım. Aşağıda daha fazlası varmış. O zaman ben aşağı ineyim. Bir şekilde. Bir de koordinatlar alayım geleyim. Tam da aşağı doğru inerken ne gördüm? Tabii ki de kale gördüm. Bu benim için çok iyi. Şimdilik. Tabii ki de. Bunu soyayım o zaman ben. Bu sıralarda. O Wither'lar da var. Çok iyi. Ölmeyi biliyorum ben zaten. O yüzden de bir şey yapmaz. Oo! Bu bu arada bu gördüğünüz işaret bu arada çok nadir bir şekilde çıkıyor Minecraft'ta. Hatta bunun şeyini bilmiyorum ya. Neydi adı? Rare. E, ya nadirlik durumunu bilmiyorum. Ama bayağı bir nadir çıktığını hatırlıyorum. O yüzden de şanslı gibiyiz. Umarım şansımızı korumaya devam edeceğiz. Umarım. Bunu ümit ediyorum. Evet, bu arada indim aşağı doğru. Şuradan tabii ki de. Botla. Başka bir şekilde değil yani. Yemeğim olmadığı için bunlarla kavga edemeyeceğim pek. Ama bir şekilde öldürmem lazım tabii ki de.
Bir tık sıkıntılı benim için. Evet, eve geri dönüyorum. Kaleyi tabii ki de çok güzel bir şekilde yağmaladım. Ama şunu dedim. Bir şekilde yeme, yeme ihtiyacım var ve cidden bu karpuzla olmuyor. Karpuz dilimiyle olmuyor. O yüzden de bir şeyler yapmam lazım diye düşünüyorum. Bu arada Blaze çubuklarını topladım. Şimdi piglinlerin piglinlerin şey, e, kalesini bulmaya gideceğim. Dediğim gibi hani ben e, bir şeyler yaptıktan sonra ya da size göstersem mi? Hadi göstereyim ya. Zaten aynı şeyleri göstereceğim. Sadece bu sefer yemek falan yapacağım yani patates büyüteceğim. Aklıma o geldi ilk olarak. Şu blokları bu arada şey yapayım. Bu kemik tozuna dönüştüreyim. Şu anlık hani bununla uğraşacağım full. Çünkü bana çok gerekecek. Yani çok gerekiyor daha doğrusu. E Ben muhtaç kalıyorum yani yemeğe. Bayağı hem de. Gereksiz fazla. Bir saat boyunca şöyle söyleyeyim. Bir saat boyunca şey yapmak yerine böyle ileri git gidip tekrar e, şey yapmak yerine böyle heal demek, yani can almak yerine böyle direkt patates eksem çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum şu anda. Onunla uğraşacağım tabii ki de. Ve nasıl uğraşacağımı biliyorsunuz zaten. Evet, büyüttüm. Tam olarak iki stack oldu zaten patates. Şimdi bunları pişirmek kalıyor zaten. Ben hazırlanıp komple hazırlanıp Piglin kalesini bulup size haber vereceğim o zaman. Hani böyle daha iyi olacak sanki. Çünkü e, e, videoyu böyle boşuna boşuna böyle şey yapmak istemiyorum. Yani sizi böyle sıkıcı bir yere götürmek istemiyorum yani. Sıkıcı şeyleri göstermek istemiyorum. Biliyorum önceden gösteriyordum da hani şimdi de onları kapatmaya çalışıyorum. Yani göstermemeye çalışıyorum yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu arada Piglin Kalesi'ni buldum. Şu anda onu yağmalamaya çalışacağım. Umarım bu gaz beni kesmez. Bir saattir bundan kaçıyorum biliyor musunuz? O kadar fazla sıkıldım ki kaçmaktan. Girişini tamam. Girişini buldum. Çok iyi. Tamam. Şimdi beni arkadaş olarak zannetmeleri gerekiyor. Umarım zannederler. Evet, zannediyor. Şu ortadaki altınları almam lazım. Peki bunu nasıl yapacağım? Üstten düşeceğim tabii ki de. Ya da şöyle bir şey de yapabilirim.
Şöyle bir şey de yapabilirim. Oo. Zalim piglinler, evet, olabilir. Herkesin başına illaki gelecek bunlar. Evet. Kurtulmuş oldum. Şimdi değil de burada bırakıp yarın, daha doğrusu bir sonraki bölümde e, bunu halletmeye çalışacağım. Benim de çok uzun zaman boyunca uğra çünkü bunu bulmaya çalıştım ve bulamadım. Evet, biliyorum bu arada taktiği, hani F üçe basıp ondan sonra E'den falan bakmayı. Bu taktiği biliyorum. Ama onun için bir, bir saattir bulamadım. Geri dönüp ondan sonra tekrar portalın başka yanından aramaya çalıştım ve buldum sonunda. Evet, kendimi emniyete tamamen alayım. Ondan sonra bırakayım. Şu amaç zaten şu ortadaki altınları almak. Ve bunu nasıl alacağımı biliyorum diye düşünüyorum. Umarım. Almaya çalışacağım yani. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.